Hepinize selam gençler. Bu videoda bilgisayarımın yani sistemi tamamladım arkadaşlar. Sistemi tamamladığım için sistemimi tanıtacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Bu arada kanala abone olmadıysanız abone olun ve bu videoya like atın. Like rekoru kırmak istiyorum. Hadi bakalım videoya geçelim. 1. Klavye. Philips markalı bu klavyemiz ışıklı normal bir klavye. Klavyemizde aydınlatma vardır. Mekanik klavye değil, normal bir tane klavyedir. 2. Mouse. Klavyemiz gibi mouse'umuzun da renkli aydınlatması vardır. Mouse'umuzun 3 milyon tıklama ömrü var. Şahsen ben bunun güzel bir mouse olduğunu düşünüyorum. Zaten işimi de gayet iyi görüyor. Philips markalı bu mouse'umuz bence çok güzel. Almanızı öneririm. 3. Monitör. Monitörümüz 24 inç büyük ekranlı bir monitördür. Arka kısımda monitörü alçaltma ve yükseltmeye yarayan bir kısım vardır. Buradan monitörü alçaltabilir, yükseltebilir veya yakınlaştırabilirsiniz. Tabii ki de hareket kabiliyeti o kadar da fazla yok maalesef. Ama böyle dediğime bakmayın, gerçekten çok iyi bir monitör. 4. Webcam. Tripodu ile beraber 300 TL olan bu webcam gayet işimi gören bir webcam. Ayrıca webcam'imizde mikrofon var. Bu sayede webcam'imiz kullanımını iki katına çıkarıyor. Yani kısacası bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Eğer bu webcam'i tripodsuz olarak almak istiyorsanız fiyatı 215 TL'dir. Tripod demişken tripod böyle ayarlanabilir bir tripoddur. Zaten kanalımda webcam ve tripodu incelediğim bir video yapmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. 5. Kasa.
Arkadaşlar, bu kasa tam bir efsane ötesi. Özelliklerini, yani genel özelliklerini söyleyecek olursak ekran kartı 8 GB, RAM ise 16 GB. Diğer özellikleri o kadar da önemli değil ama işlemcisi de AMD Ryzen oyuncu işlemcisi arkadaşlar. Ve klavye mouse'umuzun da ışıklı hali böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.